Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardı. Gene ateşli silahlar ve güvenlik üzerine bir video ile karşınızdayım. Bakın bazı videolarda özellikle mesela bazı piyade tüfeği mühimmatlarının av üzerindeki olası etkileri, efendim ne çapta hayvanlara ancak uygun olabileceği gibi bazı saptamalar yaparak özellikle hani yaratabileceğiniz veya neden olabileceğiniz kaza atışlarıyla yanlışlıkla birine bir zarar vermeniz durumda bir insana verebileceğiniz hani zararı belli bir ölçüde belki tahmin edebilmenizi sağlamaya çalışıyorum. Düşünün bakın. Hani e, NATO standardı mesela beş elli altı çarpı kırk beş piyade tüfeği mühimmatı adamı götürüyor. Ee, çeşitli videolarda bunu özellikle bu kıyaslamalarda hep anlatırım. beş elli altı çarpı kırk beş mesela kokarca gibi, susamuru gibi, rakun gibi, anlıyor musunuz? Yani e, hayvanlara uygun bir av fişeğidir. Atabileceğiniz büyük ihtimalle en büyük avlar e, sansar ve mesela belki tilkidir. Yani dikkat edin bakın bunlar ufak hayvanlar. Bir sokak kedisinden az biraz iricene hayvanlar yani. Ve adamı götürüyor. Büyük avlar üzerinde zaten beş elli altı çarpı kırk beşin etkisi neredeyse yok bile diyebilirsiniz. E arkadaşlar yani hatta bu öyle bir şey ki e, beş elli altı çarpı kırk beşten ona kıytırık fişek bile hatta belki biraz büyük olabilir. Çünkü Ruslar E, A K kırk yedilerinin hani yerine üretiyor oldukları yeni nesil A K S'lerde, A K S piyade tüfeklerinde iyice beş kırk beş çarpı otuz dokuza düşürdüler mühimmatı. Şimdi dikkat edin bakın beş elli altı çarpı kırk beşe biz eskiden ufak diyorduk. Hani Ruslar daha ufağını yaptı. Ona rağmen adamı götürüyor. Şimdi bir insanı yanlışlıkla kazara bir vurursanız daha yüksek çaplı mühimmatlarla verebileceğiniz zararı arkadaşlar tahmin bile edemeyebilirsiniz. Yani şu elimde gördüğünüz bakın tek kurşun on sekiz nokta kırk dört milimetre ve korkunç bir çapı vardır. dört yüz onlar bile oldukça tehlikelidir.
dokuz çarpı on dokuz tabanca fişeklerini düşünün. Oldukça büyük bir fişektir. Hani insan e, adrenalin yapması olayı yüzünden hani bazen merkezi sinir sisteminin de ayrıca iflas etmesiyle hani acıyı hissedemeyebiliyor. Geçici olarak zombileşiyor yani. Ama bu olayı insanın çok dayanıklı bir hedef olmasıyla hani bağlantı kuranlar var. Çok bağlantılı da değil. Çünkü bu aynı zamanda bir an merkezi sinir sisteminin iflas etmesiyle de alakalı. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani yoksa insan düşünebiliyor musunuz? beş kırk beş çarpı otuz dokuz gibi oldukça ufak bir piyade tüfeği mermisiyle bile rahatlıkla öldürülebilen bir hedef. Hani büyük ava atsanız o fişeği, hayvan kaçarken dil çıkarır size, arkaya dönerse bununla mı vurdun lan beni diye. Öyle bir dil çıkarır sana, şöyle devam eder. Bakın arkadaşlar, yani ee, vurmak, vurulmak kazara o kadar kolaydır ki. Mesela bakın e, bazen avlarda başımıza geliyor. Ya arkadaş e, adamın biri bir hatalı bir atış yapıyor. Ne tarafa attığını bile anlamıyor belki. Meşeliklerin arasında koşan domuzları atarken. Arkadaşlar yani domuz kurşunu kocaman bir şey. Şu geçiveriyor. Yani bir başka avda atıyorum ya e, büyük ava şavrotin atan birileri ya kendim şahit oluyorum. Deminki olay da başımdan geçti biliyor musunuz? Sanırsınız biz Vietnam'da yaşıyoruz ha. Arkadaşlar iki üç metre ötemdeki ağacın resmen gövdesine vurdu. Şavrotin misketi tak dedi gitti. Büyük ava zaten şavrotin atılmaz. Anlıyor musunuz? Yaralı gönderirsiniz çok yakından vurmadıkça. Şimdi e, o bile dokuzlu şavrotin mühimmatı bile bir uzun dokuz mermi çekirdeğinin yaptığı işi neredeyse yapacak. Ve içinde dokuz tane var. Biraz daha toplu vurmak gibi bir olay olsun. Birkaç tane vallahi misketle adamı ele geçebilirsiniz. Şu ya on sekiz kırk dört milimetre gibi bir çapı olan korkunç bir fişek. Şu göğüs bölgesinden şununla bir insan vurulduğu zaman hastaneye yetiştirebilme şansınız çok zor. Öyle büyük bir deliği var ki zaten kanını durdurabilmeniz diyebilirim ki çok zor. Gitti adam yani.
dokuz çarpı on dokuz bile düşünün bakın. Ee, ne diyoruz? İşte yaban domuz için etkili mesafesi azami yüz metredir diye, sonra yaralar diye. Hani ölüme şiddet, sebebiyet veren şiddetli yaralanmalarla yüz küsür metre, diyelim ki bir on beş yirmi metrede öyle bir etki yaratsa. Düşünün. Ama bir uzun dokuz mermi çekirdeğinin mesafesi yanlış hatırlamıyorsam bin beş yüz metre civarıydı. Bakın düşme hattında artık kazara atışla gönderilmiş düşme hattındaki bir dokuz çarpı on dokuz mermi çekirdeği bile, anlıyor musunuz? Bir insanın düşme hattındayken hani öldürebiliyor veya sakat bırakabiliyor. İnsan öyle bir hedef. Yani bazı kıyaslamaları anlayabilmeniz için yapıyorum. Kötü yedi altmış beş diyor millet. Kötü yedi altmış beşi bile hani küçümsemeyin. O bile aslında yüksek bir çap. kırk beş A C P durdurur diyorlar. kırk beş A C P şu belli birkaç nok-, iki noktadan durdurur. Onun haricinde kırk beş A C P de durdurmaz insanı. Ya Amerika'da, Amerika'da polis bir akrabam var. Adama dedim ben bu kırk beş A C P adamı vurdu mu yıkıyormuş dememle kalmadı. Adam infial yarattı. Oğlum sizi kandırmışlar diye. La vallaha vurmuyor. kırk beş A C P ile bile adam üç dört tane atıyor adamın göğsüne diye. Hollow point olmasın durdurmuyor kırk beş A C P'nin F M C'si bile diye. Ama dokuz çarpı on dokuz hollow point olsun. dokuz çarpı on dokuzda durduran mühimmat. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bazı şeyler, çapları, mühimmatı küçümsemeyin kaza atışlarında. Yani bir avda çubukta uzun yıllar önce başımıza geldi. Adam sekizli yarı otomat ya, bir tek kurşun bir dokuzlu şavratın, bir tek kurşun bir dokuzlu şavratın basmış. Yaban domuzunu görmesiyle beraber bir ateş etmeye başladı. Adam bizi görmüyor. Oranın yerel eşrafından bir vatandaş. Vallahi tam siper yaptık. Kafamı şöyle sadece ufak bir taşın arkasına koydum o kadar. Şavratı miskatla şap diye bir yere düşüyor. Derken oradan ardından domuz kurşunu geliyor. Prun diye bir gidiyor şöyle. Anlıyor musunuz? Peş peşe atıyor adam. Ya diyorum ya bazen bazı şeyler gelmişliği vardır. Sanırsın var ya Vietnam'da yaşıyoruz biz. Sabah akşam her tarafımızdan sanki var ya mermiler uçuşuyor.
Yani arkadaşlar bakın, kaza atışı sonuçta bir de insana isabet edecek. Bak, insana ateşe isabet edecek. Yani e, mesela işte abi insanlar nasıl kurtuluyor? İnsan vücudu geniş bir vücut. Hani kan damarlarının, sinirlerin arasında falan bayağı boşluk olabiliyor. O aralardan geçtiği zaman mermi çekirdeği doğrudur. Tahribatı biraz düşük olabiliyor. Yani bu gibi bazı şeyler var. Aynı zamanda anatomi olarak insanın özelliğinden kaynaklanıyor bunlar. Anlıyor musunuz dostlar? Şimdi ee, <clears throat> saçma bile ya, saçma. Arkadaşlar bir keklik avındayız. Ee, şöyle bir iki metre arkamda hafif sağımda yürüyen arkadaş bir keklik alayı kalkmasıyla beraber kaldırdı tüfeği, tak tak. Arkadaşlar bir atış yaptı. Vallahi billahi bakın, saçmanın şuradan geçerken gri bir bulut olarak gidişini gördü gözlerim. Namludan çıkan ısıyı şurada hissettim. Aldım elimi şöyle bir yaptım. Şöyle bir baktım, kan yok. Sonra şöyle birbirimize döndük. Bir şey olmadı dedi. Ama böyle bakıyoruz birbirimize. Ondan sonra e, ne yapabilirsin yani, bir şey de yapamıyorsun bu. Çünkü düşmanın değil, bir anda bir kaza atışı ya Rabbi. Ondan sonra öyle devam ettik. Bakın bunlar böyle şeyler. Zaten o korkunç bir ses zaten. Silah şöyle çıkıyormuş böyle bir hikaye. Silahın karşısında değilseniz, yani silahın önünde değilseniz o sesi bilmiyorsunuz zaten. Kafanızın her tarafında dolaşıyor sesi. O da ayrı bir şey zaten. Namludan çıkan ısı geldi şuraya ya. Namludan çıkan şey, yanmış o gazın ısısı geldi. Saçma deyip geçmeyin. Saçma bile götürür insanı. Anlıyor musunuz? Sonuçta insan, yani insan öyle sansar gibi, rakun gibi, susamuru gibi, kokarca gibi falan hayvanlara göre bir mühimmat. Düşünün yani. yedi altmış beşmiş, uzun dokuzmuş, kırk beş A C P'miş, on iki kalibreymiş, dört yüz onmuş. Hepsi o kadar etkili ki. Anlıyor musunuz? Neredeyse var ya, insan üzerinde etkisiz fişek yok ya. yirmi iki L R'yi bilmiyorsunuz pek çoğunuz. O kadar küçük bir fişeği vardır ki var ya, sadece böyle havalı tüfekten az biraz diricedir. İsrail polisi Filistinlilere karşı kullanıyor onları. Toplum olaylarında. Hayatınız boyunca görebileceğiniz belki en küçük tüfek mühimmatı.
Dersiniz ya bu ne yapar, bu adamı yaralamaz bile canını yakar diye. Adamı yüz elli iki yüz metreden götürüyor. Yani bu kaza atışı denen şeylere o kadar çok dikkat etmeniz gerekiyor ki ve özellikle şu yedi altmış beşmiş, yok uzun dokuzmuş, yok kırk beşlikmiş, yok o çap kötü, yok bu çap kötü, bir de millet var ya böyle burnunu kıvırıyor falan. Ya arkadaş siz nasıl böyle şeylere burnunuzu hani böyle kıvırabiliyorsunuz ki? Türkiye Amerika değil bakın. Şu piyasada size efendim kırk beş kalibre efendim adama kodumu oturtur diyebilecek bir asker ya da polis bile yok. Anlıyor musunuz? Yani görevde, çatışmada, operasyonda kullanmış polis yok. Kullanmış insan da çıkmaz. Herkes sizler gibi internetten öğreniyor. O da godumu oturtan o kırk beş A C P mühimmatın ne yazık ki o insanlar da hollow point olduğunu veya İkinci Dünya Savaşı ve Kore Savaşı e, zamanının falan kaplaması çekirdekleri olduğunu bilmiyorlar. Ondan sonra da gidiyorlar büyük bir özentiyle bu F M J çekirdekleri falan olan kırk beş A C P'de sonra benim kırk beşliğim var adamı kodumu uçurur. Yok dede. Onunla bile göğüs kafesinden üç dört kere vurman lazım adam. Ha, durduruculuk söz konusu olduğu zaman. Niye? Çünkü merkezi sinir sisteminin iptali, ee, vazifesini yapamıyor oluşu, o esnada tepe yapan adrenalin e, eşittir bir an kişinin yıkılmamasını ve acıyı da hissetmemesini sağlıyor. Adam belki sana doğru yürüse e, aslında ölmek üzere olduğunun bile belki farkında değil. Ama yürüyebiliyor işte. Zaten Amerikalılar Vietnam Savaşı'nda bu yüzden Vietcong'lardan çok korkmuş. Vietcong'lar vurulduğu halde işte süngü takılmış Kalaşnikovlarla Amerikan askerlerinin üzerinden gelen, üzerine gelen Vietcong'lar Amerikalıların ödünü patlatıyordu diye. Arkadaşlar olayın sebebi bu. O Vietcong bile o an ona nasıl bir şey olduğunun farkında değil. Sadece kilitlenmiş efendim Kalaşnikov'un ucunda süngü saldırıyor Amerikan askerlerine. Acı da hissetmiyor o an. Adrenalin tepe yapmış, bir yandan şok, bir yandan korku, bir yandan vurulmak. Merkezi sinir sistemi o an zaten yok. Adam zombi pozisyonunda saldırıyor. Zombi pozisyonuyla kısacası insanın yapısını karıştırmayın. İnsan bazen zombileşiyor yani. Yoksa bir insan bir sokak kedisinden çok daha dayanıklı değil ateşli silahlara karşı, anlıyor musunuz?
Bir rakundan, bir susamurundan, anlıyor musunuz? Bir kokarcadan, hele ki hele bir sansardan çok daha dayanıklı değil. Bir de insan gövdesi içerisinde o e, kan damarları ve sinirlerin arasında bayağı bir boşluk var. O bayağı bir boşluktan da geçebiliyor mermi çekirdekleri. Bu anlamda bu sefer düşük etki yaratıyor. Anlıyor musunuz? Yani böyle bazı şeyler de söz konusu. Bu da artık anatomi özelliği. Ama şu var. Yani e, insan üzerinde zayıf mühimmat yok. Bakın bunu bilin. Ama yedi altmış beş, ama altı otuz beş, ama dokuz çarpı on dokuz, ama kırk beş A C P, ama dört yüz on, ama on iki kalibre. Hiçbirisini hakir görmeyin, hiçbirisiyle kazaya neden olmayın. Hepsi de insan üzerinde çok ölümcül. Ve lütfen şu düşük kalibre tabancaları bu yüzden küçümsemeyin. Onlar bile çok ölümcül. Onlarla bile kaza yapmayın. Onlarla bile adamı mahvedersiniz. Anlıyor musunuz? on iki kalibre kurşun işte. yüz metre azami limitimiz vardır. O da yerli fişeklerde seksen doksan metredir. Hani ithal fişeklerde bulur yüz metreyi. yüz yirmi yüz otuz metre diyelim en azamisi, o da ölüme sebebiyet veren ağır yaralanmalarla desek. Anlıyor musunuz? dokuz çarpı on dokuz bin metrenin üzerindeki bir mesafede bile bir insanı öldürebiliyor. dokuz çarpı on dokuz. bin metrenin üzerindeki bir mesafede sakat bırakabiliyor. Çok ağır yaralayabiliyor. Anlıyor musunuz? Bu yüzden bu ateşli silah yaralanmalarına çok dikkat edin. Bu işin vebali çok büyük. Anlıyor musunuz dostlar? Bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazası belası günler diliyorum dostlar. Hoşça kalın, esen kalın.